Öncelikle sattıkları ürünün kalitesi, onun bütün müşteri deneyimine odaklanmaları lazım. Türkiye'de geçmişte de markalar vardı ama global dünya değişiyor. E-ticarette global marka olmak müşteri memnuniyetini zirveye taşımanızı gerektiriyor. Ürün kalitesi, ürünün görsel olarak nasıl hitap ettiği, çünkü pazar yerlerini kendisini satabilmesi lazım. Aynı zamanda da tabii müşteri deneyimi en üst seviyeye çıkarmaları gerek. Bunları başarırlarsa, markalarına zaman ve emek harcarlarsa, tasarım olarak, ürün kalitesi olarak dediğim gibi global anlamda markalaşma şansı yüksek. Başarılı e-ticarette doğmuş başarılı markaları satın alan ve onlara ortak olan bir yatırım şirketi gibi bakabilirsiniz. Bu aslında özel sermaye fonlarının dokunamadığı, KOBİ'lerin biraz büyüğü ama özel sermaye fonlarında yatırım yaptıkları şirketin biraz küçüğü bir noktadaki başarılı şirketleri dünyaya açmak için kurulmuş bir platform. Son 2-3 yılda dünyada 15 milyar dolara yakın yatırım alan bir model bu. Biz de bunun Türkiye'de RubiBrands olarak ilk temsilcisiyiz. Burada amacımız özetle e-ihracat için çok güçlü markalar yaratmak. Türkiye'de üretilen ürünleri dünyanın bütün elektronik ticaret pazar yerlerinde satan güçlü bir markalar topluluğu haline getirmek. İnovatif bir model, hem karlı, karlılıkla büyüyen markaları da dünyada gerçekten uzun vadeli bilinen markalar haline getirmek tabii zor bir şey ama bunu başarabilirseniz hem yatırımcı olarak hem de ticaret alanında ülkenin de dinamizmini katarsak çok çok önemli bir yol kat edeceğimizi düşünüyorum. Dijital dünyada ürün satmak biraz daha farklı. Bir kere artık coğrafi bariyerler kalkıyor. Dünyanın her tarafında ürünlerinizi satabilirsiniz. Fakat orada uzun süreli başarılı olmanız için bir markalaşmanız lazım. Biraz önce konuştuğumuz gibi. İkincisi de data analytics'i, yani datayı çok iyi anlayabilmek, veriyi çok iyi işleyebilmeniz lazım. Müşteri nelerden memnun, sizin müşteriye ulaşma süreniz ne kadar, üretimden son noktaya giderken nerelerde takılıyorsunuz, onları optimize etmeniz gerekiyor. Keza ürünlerinizin yeni versiyonlarını, yani inovasyonu getirebilmeniz için gerçekten müşterilerin o geri beslemesini almanız lazım. E-ticaret platformları global olarak bunu çok iyi sunuyor size. Müşterilerin yorumlarını okuyabilirsiniz, onlardan geri beslemeyi alabilirsiniz. Onun üzerine de yeni versiyonlarla ürünlerinizi zenginleştirmeniz gerekiyor. O yüzden hem bu işin yatırım tarafı bahsettiğim gibi Rubibrands'de, hem de bu işin teknolojik tarafı, yani bütün bu veriyi işleyen, onu anlayan bir ticaret ekosistemi en önemli inovasyonlar. Geçmişteki ticaretle günümüzdeki e-ticaretin farkı verinin bolluğu. Artık müşterilerin ne tür müşteriler sizin ürününüzü alıyor, ne kadar sıklıkla alıyor gibi verilere ulaşabiliyorsunuz. Eskiden bunu ölçmek çok zordu. Ama bu ölçülebilirliği iyi kullanmanız lazım. Bu ölçülebilirliği iyi kullanan şirketler ve markalar başarılı olacak. Bir finansal yatırımcı olarak biz baktığımızda da tabii amacımız sadece bu şirketlere yatırım yapıp büyütmek değil, onları bütün bu teknolojik gelişimlerle de beslemek.